Bir tane hayvanınız ölse bütün aşı maliyetinizden daha fazla para gitmiş olacak.
Aynen. Tabii aynen.
Aşıdan daha ucuz bir tedavi yoktur.
Yok. Öncelikle şey var, hayvancılıkta koruyucu hekimlik çok önemli. Etmek lazım.
Şu anda müşteriler de gelmeye başladı. Biz programı değerli üreticilerimiz çektik ama yayınlanma tarihi ne zaman olur bilmiyorum.
Başladı başladı. Vallahi biz satıyoruz.
Ama artık kurban hareketliliği ülkemizde.
Tabii Ramazan'dayız biz bak, yani 2,5 ay daha var ama bayağı sattık.
Alan satan aynı görsün.
Aynen gör abi. Tamam.
Merhaba değerli üreticilerimiz. Aydın'dan sizlere tekrardan merhaba. Yeni bir programda daha sizlerle beraberiz. Normalde hep süt hayvancılığı ve buzağlar üzerine konuşuyoruz. Tabii aynı zamanda çok fazla hocam besiyle alakalı da sorular geliyor. Bu programda da besiciliği ele alacağız. Değerli meslektaşım Adnan abiyle birlikte bugün besi hayvancılığını konuşacağız. Besiyi de her iki türlü konuşacağız. Biliyorsunuz ülkemizde hem kurbanlık yapılıyor hem de besi yapılıyor ve arkamızda görmüş olduğunuz hayvanlarımız da ithal gelen hayvanlar. Ve buradaki günlük canlı ağırlık artışından hayvanları ilk geldiği günden itibaren neler yapıyoruz, neler yapmamız gerekiyor, doğrusu nedir ve rasyon olarak Adnan abi ne kullanıyor, neler kullanıyor, hayvanlarına nasıl bakıyor? Bu işte biliyorsunuz amacımız para kazanmak, daha çok kazanmak için de neleri doğru yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda bir veteriner hekim olduğu için de üreticilerin sahada görmüş olduğu hatalar, eksiklikler nelerdir? Bütün bunların hepsini ele almaya çalışacağız. Öncelikle merhabalar abi, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol canım. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk abi. Kısaca bize kendinizden bahseder misiniz? Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Adnan Usta, veteriner hekimim. 92 mezunuyum. Bayağı oldu. İstanbul mezunuyum. Bunu aşağı yukarı bir 1995'ten beri besicilik yapıyorum. Onunla uğraşıyorum.
Bayağı
Bayağı oldu. <laughs> Bayağı uzun oldu. İşletmemiz burası. Devam ediyoruz.
işletmemiz burası. Şu anda işletmede gördüğümüz kadarıyla abi hem ithal getirmiş olduğun hayvanlar var.
Evet, besi hayvanlar. Bir de
Hem de Doğu Anadolu bölgesinden aldığın, kurbana beslemiş olduğun hayvanlar var.
Evet.
Bunların her ikisinde bakım ve beslemeleri farklı çünkü amaç farklı.
Farklı, evet. Farklı.
Genelde üreticiler hep tek tip düşünüyorlar ama biz her zaman şunu söylüyoruz. Kesim zamanı ne zaman ya da ne amaçla bu hayvana bakıyoruz? Bunlara bakarak hamlelerimizi yapmamız gerekiyor diye söylüyoruz.
Evet.
İstersen öncelikle arkadaki ithal hayvanlarımızdan başlayalım.
Besi. Tamam. İtalya'da çok yani seri bir şekilde aslında besiye başlıyoruz hayvanlarda, ithal hayvanlarda. İşte hani bir an önce kiloya aldırmak lazım. Hani kesimi hazırlamak lazım.
Mesela bu hayvanlar geldiğinde canlı ağırlıkları ortalama kaç kiloydu abi?
275 kiloydu canlı ağırlıkları.
2. Evet. Ne zaman geldiler?
5 ay oldu.
5 ay oldu.
Aşağı yukarı Şöyle söyleyeyim, günlük bizim hani rasyonumuzu hızlı bir şekilde geçtik zaten bunlarda. Yani şey yapmadık. İşte verdiğim yem başlar başlamaz hemen 2 kilo besi ekstremle başladım. Arpayı zamanla arttırmaya başladım. Ya şöyle söyleyeyim, periyodik olarak hani günlük olarak arpayı arttırıp arttırıp hani günlük canlı ağırlık artışına göre dengelemeye çalıştık hayvanların canlı ağırlıklarına göre.
Dengelemeci.
Tabii hızlı bir şekilde olduğu için herhangi bir sıkıntı da yaşamadık açıkçası. Yani ona çok dikkat ediyoruz. İşte mesela şu an işte görüyorsunuz.
Ben şöyle göstermek istiyorum üreticilere abi.
Evet.
Hem saman miktarının ne kadar az olduğunu göstermek istedim işin açıkçası.
Samanımız 1 kilo. Yani kaba yemimiz 1 kilo. Hatta 1 kilodan biraz daha düşüyor belli dönemlerde. Arpamız şu an 9 kilo arpa yiyorlar günlük olarak bir hayvan. 2 kilo ekstrem yiyorlar. 9 yani 11 kiloya yiyorlar.
11 kilo.
Ama günlük tabii. Bu hayvanlarda şu an canlı karkas olarak aşağı yukarı 320 kilo falan civarındalar. Yani 9-10 kiloyu bazen yani şey oluyor. Artık 10 kiloya çıkma zamanı geldi bunların arpada. Yaklaştı. Zaten devamlı döküm bir yem olduğu için yani hızlı bir şekilde besiye hazırlamamız gerektiği için işte periyodik olarak o zaten kendimizi arttırıyoruz. Sadece arpayı arttırıyoruz.
Şimdi arpa var abi, saman,
Besi ekstra.
besi ekstrem var. Bunun dışında hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey kullanmıyoruz.
Sadece bunları kullanıyoruz.
Yani tabii. Çok da rahat oluyor. Yani kullandığımız için ekstra bir katkı kullanmıyoruz. Gerek de duymuyoruz.
Premixleri vesaireleri herhangi hiçbir şey yok.
Hayır hayır, hiçbir gerek duymuyoruz. Hayır, gerek duymuyoruz.
Bunların hepsi zaten ekstremin içerisinde var.
Direkt ekstremde olduğu için ben kullanmıyorum açıkçası, hiçbir şey yok.
Dışarıdan ekstra bir katkı maddesi kullanmıyoruz.
Hiçbir şey kullanmıyoruz.
Genelde besi hayvanlarını getirdiğimizde hem nakli olarak geldiğinde bir hekim olarak da yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir abi? Yani bunlara çünkü hem sahada karşılaşmış olduğun üreticilerin yapmış olduğu hatalardan bahsetmeni istiyorum.
Tabii biraz çok uzun tabii, anladım.
Hem de üreticilerimiz burada nelere dikkat ederlerse daha iyi bir besi randımanı elde ederler.
Tabii öncelikle şey var, hayvancılıkta koruyucu hekimlik çok önemli. Yani hayvanı hasta etmememiz lazım açıkçası. Bu yüzden mesela çok uzun yollardan geliyorlar. Bu hayvanlar çok uzun yerlerden geldiler. İşte o kadar yol yorgunlukları oldu. O yüzden öncelikle bir mesela en büyük bizdeki en büyük yaşadığımız beside özellikle en büyük bu transportlarda yaşadığımız pnömoniler var. Bunun için tabii girişte biz hani direkt aşıdan ziyade ben şey kullanıyorum. Birkaç gün antibiyotik kullanıyorum. Sonra aşılamalara çok dikkat ediyoruz. Zaten sürüde çok hayvan olduğu için yani olsa da çok olsa da olmasa da bir kere aşılamalara çok önem veriyoruz. Çünkü yani çok büyük bir mali kayıp oluşuyor açıkçası. Yani onlar
Genelde ben üreticilere şunu söylüyorum Anıl abi. Diyorum ki bir tane hayvanınız ölse bütün aşı maliyetinizden daha fazla para gitmiş olacak.
aynen. Tabii aynen.
Ve bunun dışında bir verim kaybı da gözünüzde görmediğiniz canlı ağırlık artışında da sorunlar yaşıyorsunuz. Onun için mutlaka bölgenize göre hekim arkadaşınıza danışarak, veteriner hekiminiz kimse bir aşı programı yapıp bütün hayvanlarınızı düzenli olarak aşı yaptırmanız olmazsa olmaz kural.
Kesinlikle. Şart. Olmazsa olmazlarım. Evet.
Aşıdan daha ucuz bir tedavi yoktur.
Yok. Kesinlikle, kesinlikle. Yani hakikaten şu ay bu kadar hayvana biz o kadar aşı yapıyoruz. Emin olun iki tane hayvanın tedavisinden fazla ucuza mal ediyoruz. O yüzden koruyucu hekimliğe çok önem veriyoruz yani açıkçası. Çünkü çok büyük bir baş ağrısı oluyor eğer Yani genel bir pnömonilerde ya da başka bir hastalıklarda yani tedavide çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Tabii düzelmiyor. Onlar da var yani. Düzelmeyenler de oluyor. O yüzden onlara çok dikkat ediyoruz. Girişte tabii yemleme işin ana şeyi. Hani bana kalırsa işletmelerde yemleme maliyetin birinci kalemi. Ona da çok dikkat etmeye çalışıyoruz ama bizim dediğim gibi yani bir besi bir de kurbanlık diye iki ayırıyoruz biz bunları.
Şimdi beside konuşmak gerekiyorsa abi, beside yine en çok karşılaşılan problemlerden bir tanesi işte yemlerle alakalı. Üreticilerde hep şu algı var. Ham maddeleri biz kendimiz alalım. Mümkün oldukça maliyeti düşürelim mantığıyla yaklaşıyorlar ve yem değişikliklerinde ya da miktarı tam ayarlayamadıklarında işte topallama problemi, ishal problemi gibi birçok sorunlar çıkıyor.
Tabii aynen aynen. Metabolik asidozlar oluşuyor.
Aynen bunlara değinebilir miyiz? Yani sen bu problemlerle karşılaşıyor musun? Karşılaşmamak için üreticilerin neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Ya şöyle kesinlikle bir tane uzman. Yani ben açıkça söyleyeyim 2 kilo yem kullanıyorum. Yani çok da değil. Yani kalkıp da bir 10 kilo dökmüyorum. Sadece 2 kilo veriyorum. 2 kilodan sonrasında arpayı da korkusuz veriyorum. Yani kullanabiliyorum artık. Yani tabii ona çok dikkat ediyoruz. Kalkıp da ilk bir hayvan başlarken ben 2 kilo yemi döküp arkasına hani hayvan örnek veriyorum 500 kiloluk bir hayvana kalkıp da direkt ihtiyacı olan bir 7-8 kilo arpayı vermiyorum. Alıştıra alıştıra veriyorum. Yemin verme şekli beni yoruyor, yani şey yapıyor, düşündürüyor. Yoksa gerisini açıkçası ben bu yemden karşılıyorum. Ekstra bir şey kafamda oluşmuyor. Yani bir tek benim dikkat ettiğim işte hani hayvanı alıştırma dönemi çok önemli. Onu da sakin bir şekilde geçirebilirseniz, iyi bir şekilde verebilirseniz herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Aslında çok da zor değil yani. Hayvan beslemek çok zor değil. İşte çok uğraşmak da zor değil aslında. İşi prosedürüne göre yaparsanız zor değil.
Yani buradaki teknik destek önemli.
Şart kesinlikle.
Ben her programda
Ben veteriner hekimim. Yani bu işin içindeyim kaç senedir ama ben hala da teknik desteği istiyorum yani. Yani almak istiyorum açıkçası.
ben de tam bu noktaya değinecektim aslında. Üreticiler genelde baktıklarında işte bir veteriner hekimlere, bizlere bakış açısı bütün her şeyden anlamamızı ve her problemi çözmemizi istiyorlar.
Aynen aynen.
Aslında günümüzde ilimin ve bilimin ve her alanın bu kadar geliştiği yerde artık alanında spesifik uzmanlaşmak gerekiyor.
Uzmanlaşmak var. Aynen aynen.
Bir de para kazanmak eskisi kadar kolay da değil abi.
Değil. Çok zor.
Çok zor. Hani beside de zor, süt hayvancılığında da zor.
Yani gramı gramına şey yapmak lazım, hesap etmek lazım.
Onun için burada o alanda uzmanlaşmış yerden destek almak önemli. İşte bizim de programlarımızda üreticiler bazen diyor hocam reklam yapıyorsunuz. Bize zaten devamlı şu soru geliyor. Hocam ben hangi markayı kullanayım, neyi kullanayım, nasıl kullanayım, ne kadar kullanayım? Netice itibariyle her işletme, her bölge kendi alanında spesifik olduğu için burada sizin kullanmış olduğunuz ham maddelerin kaliteleri de önemli, içeriği de önemli. Bütün bunları bilebilecek bölgenizde o ürünü almış olduğunuz firmadan teknik hizmet alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz?
Aynen. O çok önemli.
Bence altının çizilmesi gereken en önemli nokta burası diye düşünüyorum Adnan abi.
Aynen aynen aynen. Evet. Tabii ben en azından rahat ediyorum. Yani Yani yemlemeyle ilgili herhangi bir sorunum olmuyor. Bir sıkıntıya düşsem en azından yani danışabileceğim insanlar var. Bu da çok iyi. Ben ki yani bu mesleğin içindeyim. Etrafta da gittiğim iş çiftlikler de var. Mesela çok şey görüyorum. Ekstra mesela. Fazla miktarda insanlar para kazanacağım ya da ucuza mal edeceğim diye habire işte yem değişiklikleri uyguluyorlar. İşte yok o firmadan alayım, yok bu firmadan alayım. Aslında bana hep şey geldi yani hiç mantıklı gelmemişti de. Tabii bu işletmeler sonunda sıkıntı yaşıyorlar. Yemlemeyle ilgili, metabolizma ile ilgili. Yani hayvanlarla ilgili hep problem yaşıyorlar. En azından bizim kafamız rahat.
Burada şunu söyleyebilir miyiz? Programdan önce konuşmuştuk ya, yemin fiyatıyla alakalı biz Ekstrem'i tanıtırken de söylerken de Türkiye'nin en pahalı yemi diye söylüyoruz.
<laughs> Yani tabii doğru.
Hani bu pahalılığın yansıması ve miktarı ve kullanımı ile alakalı bahsedebilir miyiz?
Şöyle bir şey anlat. Evet. Ben size çok basit bir şey söyleyeyim. Mesela bizim baktığım işletmedeki arkadaşlarımız da vardı. Bir gün hiç unutmuyorum, böyle geldiler buraya. Ya aynı hayvanları aynı zamanda almıştık. Aynı kilolarda almıştık. Yakın kilolardaydı. Ama periyodik olarak biz bu ithallerde özellikle hani 2-3 ay sonra bir daha almıştık. Sonra biz bir arkadaşım geldi. İşte ya hayvanları seçerken abi işte çok işte bunlar bayağı oldu. Aslında daha eski hayvanlar diye düşünerek bana söylemişti. Sonra biz uyandık, dedik ya bu hayvanlar işte 2 ay önce değil, 2 ay sonra gelen hayvanlar. Çocuklar şaşırdılar işte ne veriyorsun abi, bizde olmadı hayvanlar dediler. Hakikaten öyle bakıyorsunuz ya, çok samimi söylüyorum, mübalağa demeyeceğim ama bir 15-20 kilo canlı ağırlıkta kesinlikle fark vardı. Yani aylık aldığımız kilo olarak da söylüyorum. Tabii onlara söyledik, dedik ya böyle böyle siz <laughs> ben alıyorum ama siz bu yemi çok pahalı gelir size. Yani alamazsınız, aslında pahalı değil. Şöyle söyleyeyim, 2 kilo veriyorum. Yani normalde arpayı alıyorum, gerisini arpa kullanıyorum. Arpa ucuz dönemlerde emin olun daha ucuza mal ediyorum ben aslında. Yani arpanın ucuz dönemlerinde daha ucuza mal ediyorum. Onlardan daha hesaplı geliyor bana işletme. Tamam, arpa belli bir dönemlerde belki fikse çıkıyor.
Fiyatı artıyor.
Fiyatı artıyor. Onun dönemsel geçiyor.
Burada da aslında
Total düşünürseniz aslında ucuza mal ediyoruz. Yani şey olarak çünkü minimumda veriyorsunuz yemi. 2 kiloyla düşünün. 600 kilo canlı ağırlıktaki hayvana bile 2 kilo veriyorsunuz.
2 kilogram veriyorsunuz.
Yani gerisini sadece şeyle karşılıyorsunuz. Yani
Peki şu anda ortalama canlı ağırlık artışı bu arkamızda görmüş olduğumuz hayvanların ne kadar abi?
2.2, 2.3.
2.2-2.3 kilogram.
Evet.
Bence çok ideal bir canlı ağırlık artışı.
Tabii benim için şöyle söyleyeyim, hani tabii birazcık da şeyin de etkisi var. Hayvan ırkının da önemli. Yani o çok önemli. Ama emin olun başka şeyde de yani alabileceğim maksimum şey bu. Çünkü hani tamam ilk ay alırsınız, bir telafi kilosu vardır. Hani siz bilirsiniz hayvanlarda meradan geldi hayvan bir aydır o da.
Evet.
40 gündür maksimumdur. Ama bizde totalde bir 2.2 çok güzel bir rakam. Yani.
Peki ne kadar süredir uzun zamandır besicilik yapıyorsun abi? Yöre Yem Ekstrem'i ne zamandan beri kullanıyorsunuz?
Tabii tabii. Ya ben 4-5 sene oldu.
4-5 yıldır kullanıyorsunuz.
Çok yani hiç değişmedim açıkçası yani. Ya en azından yakın bana zaten. Herhangi bir problem olsa arayıp sorabiliyorum. Dediğim gibi işte yani danışmak da çok önemli. Yani bilgi almak da çok önemli. Ben yani bu işi hem hekim olarak yapıyorum, hem bu işte bir 30 senem neredeyse oldu. Ama gene ben ihtiyaç duyuyorum yani söylüyorum arkadaşlar. Çünkü onların kanalize oldukları yer. Orada bir faydası çok görüyorum açıkçası. Ama tabii önemli olan da hani her şey bir almak da etmek de gitmiyor. Bizim için önemli olan para kazanmak. Yani bu işletmeye kuruluş amacı para kazanmak. O yüzden biz de şey diyoruz yani alıyorsak devam ederiz. Allah çok şükür öyle devam ediyoruz yani.
Güzel. Yani hayvancılık hobi değil. Bunu her zaman vurguluyorum. Biz hayvancılık yapıyorsak temel bir amacımız var. Tarımda da hayvancılıkta da para kazanmak.
Ama girdiler çok fazla yani tabii tabii çok fazla.
İşin finans kısmını iyi yönetmek lazım.
Kesinlikle.
Bu programdan benim en iyi çıkardığım Adnan abiden işte arpayı en uygun dönemdeyken alıyorum kısmı bence altın kurallardan bir tanesi.
Evet. Evet. Bir tanesi.
Çünkü en büyük girdi kalemlerinden bir tanesi o.
Var.
Koruyucu hekimlik olmazsa olmaz işletmede işte randımanımızı, verimimizi, bütün her şeyimizi etkileyen en önemli noktalardan bir tanesi bu.
Olmazsa olmaz tabii. Evet.
Yine bakın hem veteriner hekim hem yılların besicisi olduğu halde şunu hiç duymadık Adnan abiden program boyunca. Ben biliyorum hocamı, duymadık.
Ha, yok.
Bu da bence çok kıymetli. Toplum olarak öğrenmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi bu. Her şeyi bilemeyiz. Her zaman daha iyisi ve gelişmekte olan sistemde var.
Mümkün değil. Evet.
Ve bunlara nasıl kendimize katkı sağlayabiliriz? Daha iyi noktaya nasıl getirebiliriz? Bence altını çizmemiz gereken önemli programın altın noktaları diyebilirim abi.
Aynen. Bence de öyle ya.
Peki gelelim arka tarafımızdaki Doğu Anadolu bölgesinden getirmiş olduğunuz kurbanlık hayvanlarla alakalı.
Kurbanlıklar var. Onların besisi biraz daha farklı.
Bir de onlar ilk geldiğinde sonuçta ithal hayvanlar belli bir standartta ve kalitede geliyorlar.
Evet.
Doğu Anadolu bölgesindeki hayvanlarımız aynı şeyde olmayabiliyor.
Olmuyor. Tabii onların kilo artışları biraz daha şey.
Oralardaki bakışlar, hayvanlara bakımları, mera hayvancılığının yapılıyor olması. Bu hayvanlar geldiğinde ilk neler yapıyoruz abi?
Parazit mücadelesi oluyor.
Mesela bunlar ne zaman geldi sana? Nasıl bir besleme metodu izliyoruz? Bir de kurbanlık satışı çok canlı ağırlığı yüksek olunca da günümüzdeki ekonomik durumlardan dolayı satmak da zor oluyor diye düşünüyorum.
Ha. Evet, evet. Aynen aynen. Şey olarak alıyor. Tabii tabii biz hayvanları aslında ayırıyoruz o kurbanlıklarda. İşte diyoruz ki büyük bir dev hani kilo olarak canlı kilo işte 500-500 bandında geçsin, 550 bandında geçsin ya da 350-400 bandında kalsın. Bu tip hayvanların tabii ırk özelliklerine göre seçiyoruz biz. Yani diyoruz ki belli bir kesim böyle olsun, bir miktar da böyle olsun. Yani satışa göre yapıyoruz. Onlar da besleme biraz daha farklı oluyor. Biz besi ekstrem ben onlara da direkt 2 kiloyu veriyorum. Arpayı biraz uzun süreye yayıyorum işi. Çünkü Erken aldığınız dönemlerde, kurbandan erken aldığınız dönemde daha hesaplı alıyorsunuz. Ya bu alımlarda da çok önemli. Erken oluyor. Onun için hani onlardaki rasyon biraz daha farklı oluyor. Biraz daha uzun süreli oluyor.
Uzun soluklu ve
Tabii bunları çok kısa sürede besiye getiriyoruz. Onları biraz daha şeye getiriyoruz. Yani çok da böyle hani yağlanmasın, belli bir karkas ağırlıkları, randımanları tam şey olsun diye çalışıyoruz. Onun için tabii mevsimsel, ben böyle aysal biraz daha küçükleri biraz daha hani böyle 5-6 ay kala almaya çalışıyoruz. Öbür biraz daha büyüyecek olanları, karkasları 500-600 kilo gelecek olanları ne bileyim bir 10 ay öncesinden almaya çalışıyoruz. Hani biraz daha hesaplı olsun. Alım da çünkü fark ediyor. Çok büyük farkları var. Kurbana yaklaştıkça çünkü emin olun besiyle kurbana alacağınız hayvanların fiyatları da çok farklı. Yani işte diyorsunuz ki mesela çok arkadaşlar denk geliyor. Biz besiye aldığımız hayvan kültür ırkı, daha kaliteli hayvan. Ama öbür günler biraz daha hani yerli ırklar oluyor. Biraz daha melezler.
melezler
Bunlar şey hani kilo alımları biraz daha onlara göre daha yavaş.
yavaş, az.
Çünkü şeyden dolayı, ırk özelliklerinden dolayı ama emin olun fiyata bakarsınız onlardan daha fazla geliyor. Çünkü kurban vasfı. İşte tabii şeye geliyor iş. Hani iş bakım ve maliyete geliyor. Bizim için önemli olan hani açıkçası onları da öyle pahalı alıyoruz ama onlarda da besi yani ne kadar çok kısa sürede istediğimiz seviyede kilo aldırabilirsek, ne kadar uygun fiyata aldırabilirsek onlar da bizim karımız oluyor açıkçası. Besi biraz daha farklı onlarda.
Yani burada amaca göre hayvan seçimi, zamanlaması ve almış olduğumuz hayvanın sonuçta para kazanacağız.
Aynen.
Kurbana satılacak hayvanın çok kilolu olması bu sefer müşteri anlamında da sorunlar yaratıyor ki şu anda müşteriler de gelmeye başladı.
Tabii onları çok da. Aynen aynen. Bunlar hep dikkat etmek lazım.
Biz programı değerli üreticilerimiz çektik ama yayınlanma tarihi ne zaman olur bilmiyorum.
Başladı başladı. Vallahi biz satıyoruz.
Ama artık kurban hareketliliği ülkemizde
Tabii Ramazan'dayız biz bak yani 2,5 ay daha var ama bayağı sattık biz yani açıkçası.
hareketlilikler başladı.
Oldu oldu.
Nasıl peki ilgi geçen senelere mukayeseyle baktığımızda
Ya daha aslında çok erken. Yani çok erken şey kurban satışları için çok erken ama iyi gidiyor ya şu an iyi, fena değil.
yılların bilinmişliği, veteriner hekim olması çevrede alım anlamında çok daha önemli bir nokta diyebiliriz.
Tabii tabii onun çok büyük etkisi var tabii tabii ya. Hizmetin çok önemli şeyi var tabii aynen aynen. Tabii inşallah ya yani
Peki besiyle ilgili son olarak neler söylemek istersiniz? Üreticilerimize mesaj vermek gerekiyorsa, çünkü bir taraftan da şunu görüyoruz sektörel olarak, işte besiciliği bırakan ciddi de bir kitle var ve besilik materyal bulmak da zorlanıyor ki ülkedeki en büyük problem aslında değerlendirdiğimizde besilik hayvan.
zor.
Hani sütte hep bir fazlalık var ama beside nedense istediğimiz noktaya gelemiyoruz.
Evet beste yok
Bir hekim olarak abi, yıllarca sektörün içinde birisi olaraktan biz beside yani neyi eksik yaptığımız, o istediğimiz canlı ağırlık artışlarına ulaşamayıp bu açığı neden kaynaklı, buna da değinebilir miyiz?
diyelim. Ben çiftliklerde şunu gördüm. Yani açıkçası insanlar çok hesaplı. Doğru, haklı yani maliyetler çok yüksek oluyor ama tabii bizde şu var. Besi de çok önemli benim. Hani hep böyle şey yaptım.
Bir hayvanın yaşaması için bir yaşam payı var. Bir de artı verim payı var. Bizim insanımızın en büyük eksiklikleri yani benim gördüğüm, yani besicilerin gördüğüm, yani gittiğim işletmelerde de baktım. İnsanlar yaşam payını veriyorlar ama verim payını hep eksik veriyorlar. Yani bence hayvanın kapasitesine kadar alabileceği canlı ağırlıkta, canlı ağırlığa karşı tüketebileceği yemin yani tam veremiyorlar. Ona çok dikkat ediyorum. Yani kullanması gereken işte konsantre yemi eksik veriyorlar. Ve bizim için önemli olan, biz besiciyiz. Fiyat ne olursa olsun biz belirleyemiyoruz. Ama bizim en büyük yapmamız gereken, hani benim düşüncem, fiyatları biz belirleyemiyorsak o zaman maksimum kilo artışını sağlamamız lazım. O yüzden de hani diyorum ya, hep böyle bir maliyet çıkarıyoruz, işte şey yapıyoruz. Mesela 100 liralık bir maliyetimiz var ama bunu 120 yaparsak alacağımız canlı ağırlık artışımız çok daha fazla oluyor. İşte biz o 20'yi kısmayalım diyorum ben arkadaşlara. Yani verebileceğimiz maksimum şeyi verelim.
Yani burada hayvanın günlük canlı ağırlık artışını eğer istediğimiz oranda sağlayamazsak, kapasitesini dolduramazsak daha kısa sürede kesime ağırlığına gelecek hayvan daha uzun sürede geliyor.
Yaşam, evet aynen.
Bu da bizim aslında oradan kısmış olduğumuz belki günde 30 lira işin sonunda bize daha büyük eksi olarak geliyor.
Aynen. Daha büyük eksikler tabii. Yani işte dediğim gibi aynen.
İşçilik anlamında var bunun, alan kaplaması da var. Değerlendirdiğimizde bir dünya maliyet inanılmaz derecede artmış oluyor diyebiliriz.
Tabii hepsi var. Çok var yani. İşte ben onun için diyorum ya hep, yani koruyucu hekimlik çok önemli. İşte girişler çok önemli. Alımlar çok önemli ama bu işin özünde yani bana kalırsa %60, %70 yemleme. O yüzden yemlemeye çok dikkat edeceğiz. Yani hakkıyla bir yemleme yapmamız lazım. O yüzden de şey için yani eksik kalabiliriz, destek alalım ama yemi de kısmayalım. Yani işte ben açıkçası gördünüz bu kadar yem veriyoruz. Bunun karşılığını almazsak zaten bu işi yapmamızın bir anlamı yok.
Yıllarca bu yemi zaten yedirmezdiniz. İşin karşısında finansman olarak o karşılığı olmasa bu kullanılmaz.
Tabii yani kullanmam açıkçası. Tabii. Almasın verir mi? Ya dayanamazsınız zaten yani açıkçası.
Kesin. Evet değerli üreticilerimiz, güzel bir programın daha sonuna geldik. Değerli meslektaşım Adnan abiyle beraber yıllarca besicilik yapıyor. Hem ithal hayvanlarda yapmış olduğu ne kadar rasyonunda hangi üründen ne kadar kullanıyor bunları konuşmuş olduk. Hem de Doğu Anadolu bölgesinden getirmiş olduğu kurbanlık hayvanlarla ilgili beslemeye değindik. Aslında işin özetine baktığımızda, temeline baktığımızda mutlaka bu işlerde teknik destek almak her zaman çok kıymetli ve değerli. Bir işi doğru yapmanın yöntemi günlük canlı ağırlık artışını maksimum derecede sağlamak gerekiyor. Eğer para kazanmak istiyorsak.
Aynen.
Zaten süreç zorlu. Biz sürecin böyle çok para kazandığını hiçbir zaman savunmadık. Bazen başlıkları atarken ya da ya para kazanılıyor denince biz karşılığın tam alındığını söylemiyoruz zaten.
Yani evet.
Yani bu hiçbir zaman konuşmadığımız bir konu. Yani dünyanın en zor mesleği diyorum ben hayvancılıkla alakalı.
Yani
Gecesi gündüzü olmayan bir işte uğraşıyoruz ve Ciddi bir sermaye yatırılıyor başından ve sonunda ne olacağını da bilmiyoruz.
Karar veremiyorsunuz yani.
Yani
Fiyatı bilmiyorsunuz en azından.
ama bize düşen, eğer biz bunu meslek olarak görüyorsak ve yapmaya devam edeceksek de bazı alışkanlıklarımızı, geçmişte olan şeyleri artık değiştirmenin zamanı geldi. Bunlara ayak uyduran üreticiler ayakta kalacak. Maalesef diğerleri de bu sistemle gittiğimizde çok da sürdürülebilir olma şansı olduğunu söyleyemeyiz.
Maalesef. Olmuyor da. O yüzden bırakılıyor zaten.
O yüzden de bırakılıyor. Bir başka programda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Aynı zamanda programı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz sorular varsa da alt kısma, yorumlar kısmına eklerseniz ilerleyen bölümlerde onlarla ilgili yeniden gündem alıp konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.